Bu videoda tam tamına beş yüz Robux'luk çekiliş vardır. Yapmanız gerekenler çok basit. Videoya like atıp, abone olup bildirimleri tümü şeklinde açtıktan sonra bu şekilde yorum atmak arkadaşlar. İyi seyirler. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Tuna ve bugün nasıl hızlı bir şekilde coin kasabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Çok basit gerçekten. Hani aranızda coin alamayanlar vardır, eşyaları alamayanlar vardır. Hani bu taktiği bilmeyenler vardır diye gençler gösteriyorum sizin için. Doğduğumuz yerde geldim abi ilk oyuna girdiğimiz zaman. Ee, şimdi ilerleyelim ilk başta. Dediğim gibi bu taktikle e, sınırsız bir şekilde para kasabileceksiniz. Tabi sizin emeğinize bağlı. Soldaki kapıdan çıkıp abi merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Şu şelalenin tepe, tepesindeki e, build var ya, oraya çıkacağız. Ha, ben mute'lamayı unutuyorum şeyi, oyunun sesini. Umarım telif yemeyiz. Şöyle çıkalım gençler. Şimdi tamam, çıktık. Aynen buradaki e, bina. Bu binanın, bir binanın aşağı katına doğru giriş yapacağız abi. Bir dakika. Şuradan. Şöyle atlayalım. Ee, burada siyah bir yer var. Buraya geçiyoruz. Hani zaten buradan, buradan da yirmi coin'imizi alıyoruz. Hani buradan da para geliyor. Kapat. Şimdi bu Artemis'le bir konuşalım.
So incredible, so phenomenal.
Evet. Diyor ki bana demir bul, ben sana kılıç yaparım diyor. Buradan da coin'imizi aldık yani mis gibi. Yani buradan da coin geliyor. Şimdi iki tane demir bulmamız gerekiyor. Bu demirleri de e, ben size yerini göstereceğim. Tabii ki ilk başta benim bulmam gerekiyor.
This feeling's right, vibrations show through my
Aynen, ilk demirimizi başarıyla bulduk abi.
flow through your glow, so incredible. The way I feel with you, so phenomenal, so phenomenal.
Kılıcımızı aldıktan sonra bize başka bir göreve gideceğiz. O görevden de e, paramızı sınırsız bir şekilde kasabileceğiz. Ben buradakine gideceğim.
Electrified, I, electrified with you, electrified. I, electrified, I, electrified with you, electrified. I, electrified with you.
So incredible. The way I feel with you, so phenomenal.
Ha, bunları Artemis'e götür ve e, kılıcını al diyor. O zaman Artemis'e götürelim abi kılıcımızı almak için. Evet abi, şimdi geliyoruz Artemis'le konuşmaya. Kabul et diyoruz. Gördüğünüz gibi Corrupted Rats diye bir görev geliyor. Bu görev için portaldan dışarıya çıkmamız gerekiyor. Portal sizin için gözükmüyorsa gençler bu e, Timandra ile konuşmanız gerekiyor. Konuştuktan sonra portaldan rahatlıkla geçebilirsiniz. E, Bununla konuşmamız gerekiyormuş. Tamam. Gördüğünüz gibi buradan yirmi coin'imizi aldık. Buradan e, bu kadın bizim beş tane rat'i öldürmemizi istiyor. Fareyi öldürmemizi istiyor. Şimdi vuralım.
And you always push me through, unforgettable. The way I feel with you, unbelievable. And you always push me through, electrified. I, electrified with you, electrified.
Bu şekilde kesiyoruz. Bakalım kaç tane olmuş ve yirmi beş tane istiyor. Gördüğünüz gibi elli coin geldi. Şimdi yüz coin verecek bize. Tam tamına yüz coin. Keselim. Bu arada V I P server'ınız yoksa ben linki bırakırım V I P server'ın. Ee, ona gelirsiniz. Tabi unutmazsam. Biraz unutkanım, kusura bakmayın. Kestik. Tamam dur, kestik kestik kestik. Gençler şimdi gördüğünüz gibi beş yüz altmış param oldu. Ee, beş yüz altmış param oldu. Bunu sınırsız bir şekilde yapabiliyoruz. Evet. Sınırsız bir şekilde yaptığımız için de e, sınırsız para hilesi oluyor. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum abi. Ee, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Vibrations shot through my bones, sensations flow through your glow, so incredible. The way I feel with you, so phenomenal. So phenomenal. And you always push me through, unforgettable. Unforgettable. The way I feel with you, unbelievable. Unbelievable. And you always push me through, electrified. I, electrified with you, electrified.